İadesi istendi. İşlemler başlatıldı. Tosuncuk'un ağabeyi de Türkiye'ye getiriliyor. Yaklaşık 132 bin kişiyi dolandırdı. Topladığı 1 milyar liranın üzerindeki parayla firar etti. Yayınladığı videoyla teslim olacağını açıkladı. Yakalanıp Türkiye'ye getirildi. Tutuklanan Çiftlik Bank kurucusu Mehmet Aydın'ın ağabeyi Fatih Aydın da Uruguay'da yakalanmıştı. Fatih Aydın'ın iadesi için işlemler başlatıldı. İnterpol ve KOM Daire Başkanlığı'ndaki polislerden oluşan 4 kişilik ekip Uruguay'a ulaştı. Uruguay'a giden 4 kişilik ekip Fatih Aydın'ı kardeşi gibi Türkiye'ye getirecek.
Hizmet binasına giriş yapıyor. Yanında da tabii.
Çiftlik Bank vurgununun 2 numarasının Türkiye'deki yargı süreci başlayacak. Fatih Aydın için 75.260 yıla kadar hapis isteniyor.
Sağlık kontrolü için havalimanında.